Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte slime challenge yapıyoruz.
Slime yapıyoruz. Bakalım Arya nasıl bir slime yapacaksın bugün, çok merak ediyorum.
Şimdi şöyle iyice çalkalamamız lazım. Allah! Yerimden düşeceğim ya.
Arya masayı sallıyorsun, dikkat et.
<laughs> Arkadaşlar düşeceksiniz.
Bence bu kadar sallama yeter. Başlayalım istersen. Arkadaşlar çok heyecanlı bekliyorlar çünkü.
Şöyle iyi birazcık arkadaşlar koyusun size.
Sıkmana yardım edeyim mi?
Yok, ben azıcık koydum, azıcık yeter. Yoksa çok vıcık olur. Çok şey yani tutmaz.
Bakalım nasıl bir slime yapacaksın? Kocaman mı olacak acaba?
Birazcık pembe koyalım arkadaşlar. Sonra birazcık mor koyalım.
Sana.
Arkadaşlar. Çıksana. Sana bir şey yaparım, görürsün ya. Baba şunu bir şey yapsana. Hı, çıkıyor, çıktı.
Evet, ben yardım edeyim istersen.
Çıktı çıktı.
Dur.
Tamam.
Ben yardım edeyim mi?
Yok, teşekkür ederim. Şimdi
Tamam, şunu vereyim o zaman.
koku geldi, dur. Şunu da yapacağım.
Şunu da bırakayım.
Turuncu da canım istiyor. Çok güzel bir slime yapacağım. <gasps> Parlaklık bir. Bunu ekleyeceğim, daha güzel. Bunu ne kadar da...
Bence o çıkmayacak zaten. Çoğu bitmiş. Arkadaşlar slime'larımızın çoğunu Arya bitirdi.
Ama
Arya hepsini bitirmişsin. Hiç slime bırakmamışsın. Öyle yaparsan çıkmaz bence. İstersen ben bir deneyeyim.
çıktı biraz, evet. Yaşasın. Birazcık geliyor. Hadi. Hadi sana.
Hayır, bu çok kurumuş, çıkmayacak.
Üf, keşke kullansaydım ya. O zaman turuncuyu kullanayım. Turuncu yakışır.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Arya hiç bırakmamış. Hepsini bitirmiş ya.
En azından bunlar var. Bu da renk veriyor.
Hadi bakalım, bekliyoruz.
Birazcık daha pembe.
Arya slime'ını bakalım nasıl olacak.
Birazcık daha mor. Her zaman en çoğu
Bütün renkleri bir araya kattım.
<laughs> Bütün hepsi değil ya canım. O kadar da abartmayalım.
Acaba nasıl bir renk çıkacak bilmiyorum.
Üç renk sadece. Çok.
Çok tuhaf bir renk çıkacak bence.
<laughs> Nasıl bir renk? Bence çok güzel. Karıştırma kısmını en son yapalım. Şöyle şunları da yapalım.
Şöyle görelim bakalım.
Ya çıksana.
Nerede kenarda dursun.
Arkadaşlar sizin için cam kapta yaptık. Yoksa benim bir tane şeyim, slime şeyim vardı. Onu da yaptık.
Evet, slime kabı vardı. Yalnız biz bunu da yapmak istedik ki siz de görün renkleri.
Evet, sizin için yaptık arkadaşlar. Şöyle yapalım.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın.
Ama onu... Evet, ben üzülüyorum.
Hadi bakalım Arya.
Allah, size göstermeyeceğim, göstermeyeceğim. <laughs> Ama ne güzel oldu.
Bence bunu biraz daha büyütebilir miyiz?
Tabii ki. <laughs> Çünkü minicik oldu.
Evet, çok minicik bir slime oldu. Bence hepsini katalım Arya.
Evet, de bitti bizde.
Arkadaşlar şu an elimizdeki bütün slime'ları katacağız içine. Bakalım nasıl bir şey olacak.
Hadi. Aa, bütün hepsini katmayalım yoksa şey olur.
Şöyle.
Aa, ne güzel oldu lan.
Bunu alayım. O bitti zaten. Bunu atalım.
Bunu da birazcık koyalım hadi.
Hepsini koyacağız arkadaşlar. Olabildiğince en büyük slime yapmaya çalışacağız. Arya onun hepsini koyman lazım. Bugünkü challenge'ımız böyle.
O zaman öyleyse yapalım. Sizin için. Şöyle. En azından bütün slime'ları bitirmeyelim. Daha çok slime yapacağım.
Arkadaşlar elimizdeki bütün slime'ları içine katacağız.
Arkadaşlar.
Nasıl bir renk çıkacak onu ben de bilmiyorum.
Bence şey olacak arkadaşlar. Şey.
Ben bunu da katacağım.
Hayır, o çok çok siyah yapıyor. O çok siyah yapıyor. O çok siyah.
Bunu da katalım.
O çok siyah yapıyor. O çok siyah yapıyor.
Lütfen.
O çok... Tamam arkadaşlar, sizin için sırf. Sırf sizin için.
Bence şöyle katalım.
Ya <laughs> ben kalacağım. Lütfen. Hadi kalsın. Arkadaşlar. Hayır, çöp. At kalkmamıştım daha.
Ama o çıkmıyordu artık.
Korkuyorum. Böyle bir şey çıktı. Çıkmıyor işte. Heh, al.
Evet.
Allah çok <laughs> çok. Bu ne oldu ya bu? Aa, kara. Ama gerçekten sevdim bu rengi ya. Gerçekten güzel ama. Şöyle arkadaşlar. Hızlı hızlı babamdan yardım istiyorum. Arkadaşlar şuna bakın. Muhteşem oldu ama. Ya arkadaşlar çok güzel. Bakın ben şimdi bunu birazcık daha koyacağım. Bakın ne güzel oluyor.
Hadi bakalım Arya'nın slime'ı nasıl olacak? Bakalım slime'ımız nasıl olacak?
Evet. Şöyle yapayım. Çok oldu. Arkadaşlar sizin için bütün
Bence onu biraz daha koyman lazım.
Bakalım dur. Bu çok katı yapıyor zaten. Aa evet. Birazcık daha koymam lazımmış. Dur birazcık bekleyelim. Heh, oluyor. Birazcık daha koyalım.
Acaba içine bulaşık deterjanı koyarsam ne olur?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar içine bulaşık deterjanı koymamızı ister misiniz?
Yorumlara yazın.
Belki bir dahakine öyle yaparız.
Evet, yeni aldığımızda.
Evet. Yeni bir slime yaptığımızda içine çok farklı şeyler koyalım. Bakalım nasıl olacak.
Aa, bu bak birazcık kalıyor. Bunu yaparız biraz. Yaparız. Olur mu? Böyle arkadaşlar. Çok güzel. Farklı farklı yerlere koyuyorum ki.
Evet, Arya'nın slime'ına yakından bakalım. Şöyle.
Şöyle yapalım. Arkadaşlar. Şimdi karıştırma kısmındayız. Bence birazcık daha koyulaştıralım mı? Ne diyorsunuz? Böyle yapalım. Arkadaşlar bu olmayacağı benziyor ya.
Bir gösterebilir misin?
Şöyle.
Bence gayet güzel oldu. Biraz daha bundan katalım mı?
Baba dur, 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 dur. Onu çalkalamadan koyamazsın.
Koydum.
Baba ya.
Bu da bitti.
Şöyle tırnağıma slime girmiş.
Olmazsa bundan katarız.
Hayır, o çok vıcık yapıyor.
Hadi bakalım. Slime mı nasıl olacak acaba Arya? Arkadaşlar Arya'nın slime'ı portakala benzedi.
Aa, gerçekten.
İçine biraz bal katayım mı?
Ne balı ya?
Bal.
Ya.
İster misiniz arkadaşlar, bal katayım mı?
Böceklenir. Hayır.
Belki de Arya'ya kışkırtma yapmalıyım.
Hayır. Hayır, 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 hayır.
Ve bal.
Hayır. Aa!
Arkadaşlar Arya içine bal koyduğum için ağladı.
He, tutmuyor işte.
Ne olacak ki? He.
Tutmuyor.
Arkadaşlar ne olacak sanki? Tutmasın, olmasın. Yenisini yaparız.
Tutmadı işte.
Tekrar yapabileceğimiz şeyler için üzülmemize gerek yok canım.
Ama tutmuyor.
Ne olacak ki?
Boşuna. Oldu mu şimdi? Oldu mu? İyice çorba oldu. Bunu mu istiyordun?
Arya çorban güzel mi? Yiyebilir miyiz onu?
Ye, ye. Ye. İçinde bal da var.
Hı, siyahlaştı oldu. Çorbaysa iyice çorba olsun. Tamam oldu. He, çorbaysa iyice çorba olsun.
Bu ne peki?
Bak onu da koyalım. Çorbaysa iyice çorba olsun. Dur.
Tamam.
İyice.
Ben de bunu koyacağım.
Hadi ben.
Hepsini koyalım. Arkadaşlar çıldırdık. Hepsini koyacağız.
<laughs> Evet. Çıldırdık. Çıldırdık arkadaşlar biz. Ay. Ama tuttu dur. Gerçekten tuttu. Arkadaşlar bizim slime'ımız tuttu. Çorba dedik ama tuttu.
Elimizdeki her şeyi dökeceğiz içine.
Evet.
Hadi Arya, hepsini koyalım.
Bunu tamamen açacağım.
Bakalım. Arya gösterir misin bize de?
Şöyle durun. Şekil yapacağım. Şöyle böyle böyle böyle. Allah ama yapamıyorum ki. Oldu. Heh. Şöyle. Bu sefer büyük geliyor.
Bence karıştırma zamanı.
Durun. <laughs> Tamam, karıştırma zamanı. Hadi. <gasps> Tuttu. Ama içinde bir tane. Aa, gerçekten çok güzel oldu.
Vıcık canavar oldu bu.
Ay.
Arkadaşlar biz slime değil vıcık canavar yapmışız.
Evet. Tarihe geçsin bu. Hadi.
Arya'nın vıcık canavarı.
<laughs>
Bu ne böyle? İnanamıyorum. Arya'nın çılgın slime'ı, vıcık canavarı.
Vıcık canavarı diye bir şey var. Hani <laughs> süt gibi.
Arkadaşlar ay. Sümük gibi gerçekten.
Arkadaşlar siz de böyle hevesinizi almak istiyorsanız böyle yapabilirsiniz.
Arya dikkat et, canlanmasın vıcık canavarı.
Aa, kaçın! <laughs> Şaka yaptım.
Evet arkadaşlar, bugünkü vıcık canavarı slime'ımız.
Size bay bay diyor.
Evet.
Allah! Düşecek.
Arkadaşlar bugünkü videomuz sona erdi.
Yardım edin.
Bir dahaki slime videosunda görüşmek üzere.
Size.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça.